Mesleki Eğitim Merkezi tarafından gerçekleştirilen programlarda değişenleri konuşmaya devam ediyoruz. Devlet desteğinde neler değişti Hasan Hocam?
E, devlet desteği e, yirmi dört Temmuz'da bir yazı geldi bize bakanlık tarafından çıkan. Daha sonra da e, otuz Eylül'de de tekrar bir yazı çıktı. İşte devlet desteği ilgili birkaç değişiklik vardı. Önceden devlet desteği hiçbir kısıtlama olmadan hemen hemen her adaya veriliyordu. Ve sınıfta kalması da önemli değildi, yaşı da önemli değildi, mezuniyet önemliydi. Artık bunların e, birçoğuna, yüzde seksene hemen hemen bir kısıtlama geldi. Hatta ben size gelen yazı üzerinden de bir paylaşım yapayım. Şimdi e, dediğim gibi yirmi dört Temmuz'da gelen bir yazı var bizim elimizde bakanlıktan çıkmış olan. E, bu yazının tabii hepsini okumayacağım size. Gelen tanımlamadan sonra dikkat çeken yerler var. Onları da üzerinde biraz duralım. Örneğin e, Meslek Eğitim Merkezi programlarına ustalık telafi eğitimi dahil. Her öğrenci devlet katkısından bir defaya mahsus yararlandırılıyor. Bu şu demek. Bir öğrencinin eğitim süresi dört yıl. Normal öğrenciden bahsediyorum. dört yıl. Diyelim on ikinci sınıf sonunda, on ikinci sınıf sonunda öğrenci sınıfta kaldı. Sınıf tekrarına kaldı. Ne oluyor? Bu sefer eğitim süresi beş yıla çıkmış oluyor. beşinci yıl öğrenciye devlet desteği ödenmiyor. Yani işletmeye devlet desteği ödenmiyor. Bir öğrencinin eğitim yılı süresi kaç yılsa o kadar devlet desteği ödeniyor. Aynı şekilde e, ustalık telafi eğitimi için de geçerli. Ustalık telafi eğitiminin devlet desteği altı ay. Ama şöyle düşünün. E, ben bir yere başvurdum. Pardon, bir yerde çalışıyorum. Ustalık telafi eğitimi alıyorum. Örneğin bir lokantada çalışıyorum. üç ay boyunca lokantaya devam ettim. üç ay boyunca işletme benden de, benim üzerimden devlet desteği aldı. Daha sonra ben o iş yerinden ayrıldım. O iş yerinden ayrıldım. Bu sefer iki ay ara verdim. Daha sonra gittim başka bir yere yerleştim. Başka bir yerde çalışmaya başladım. Bu sefer ben tekrardan altı aylık bir eğitime katılacaksam sadece üç aylık bir devlet desteği alabilirim. Çünkü ben diğer üç ayı diğer tarafta almış oldum. Yani toplamda benim eğitim sürem altı aysa alacağım devlet desteği toplamda altı ay olmuş oluyor. Ee, bu madde bunu kastediyor. İşkur tarafından daha önce herhangi bir şekilde kurs programından yararlanmış, örneğin e, T Y P'ler var, toplu bir yararlanma çalışmalar var veya İşkur'dan alınan kurslarla beraber, e, orayı T Y P'ye demeyeyim de tam o farklı bir şey. E, örneğin e, İşkur. Fatih Hocam sen daha iyi bilirsin. Ücret verilen İşkur kursları vardı.
Evet.
Şu an devam ediyor mu bilmiyorum da.
Şu an aktif olarak süren yerler var ama bizim burada yok devam eden.
Ha, işte o kurslardan yararlanmış bir vatandaş varsa mesleki eğitim merkezine kayıt olsa dahi devlet desteğinden yararlanamıyor.
Ha.
Önceden böyle bir şey yoktu. Yararlanamıyordu ama daha önceden İşkur'dan, e, kurslardan kursa giderek para almışsa bizim mesleki eğitim merkezlerinden devlet desteği alamıyor.
Hasan Hocam, e, bu, bu, bu noktada bir şey sorabilir miyim? Mesela e, örnek veriyorum.
Buyurun.
Bir öğrenci, ben kendim için örnek vereyim. Ben gittim mesela bir lokantada devlet desteğiyle çalışıyorum. Yani usta öğreticisi olan bir lokantada e, bana del- telafi programı adı altında devlet desteği alıyor.
Evet.
altı aylık süre içinde yararlandım. Sonra ben bu alanda yapamayacağımı düşündüm.
Evet.
Mesela bilişim alanına döndüm. Bilişimcinin yanında bir altı ay daha alabilir miyim?
Evet. Çok güzel bir soru, alamazsınız.
Tek.
Çünkü siz siz daha önceden devlet katkısı almış zaten şu an sistemde şöyle bir şey var bizim MESEM sisteminde. yüz seksen beş gün kontrol diye bir sistem var. Biz öğrenciyi kaydettikten sonra bir buton var. Ee, onunla ilgili daha sonra detaylı bir video çekeriz. Çünkü kişisel verinin korunmasıyla ilgili gizlemem gereken yerler var.
Evet.
Ee, devlet desteği kontrol diye bir buton var. Bir o kontrol buton tek tek daha önceden sigortası var mı? İşte e, yaşı uygun mu?
Des- Destek aldım.
Kayıt olacağı alan uygun mu? Tek tek kontrol ediyor. Daha önceden İşkur'dan yararlanmışsa buna devlet desteği ödenmiyor. İşte daha önceden yüz seksen beş gün yani altı aylık devlet desteği almışsa tekrardan farklı bir alan daha da olsa devlet desteği ödenmiyor. Onu sistem kontrol ediyor.
O zaman devlet desteği, desteği, devlet desteği almak o zaman biraz zorlaştı.
Üçüncü maddemiz, evet,
Önceden e, bu işveren için büyük bir kolaylıktı.
çok zorlaştı.
Artık zorlaşmış bayağı.
Çok zorlaştı. Ee, daha önce, e, evet daha önceden kolaydı, bayağı bir zorlaştı. Üçüncü madde, daha önceden ustalık belgesi alabilecek duruma gelmiş. Sigortası olan. Örneğin beş yıllık Fatih Hocam senin aşçılık üzerine beş yıllık sigortan var. beş yıllık sigortan var.
Evet.
Sen gittin bir e, lokantada çalışmaya başlıyorsun. Ustalık telafi eğitim programından yararlanmaya çalışıyorsun. Bundan yararlanamazsın. Eğer senin denklik yoluyla kalfalık ve ustalık sınavlarına girmeye e, girmeye haizsen, girmeye imkanın varsa kesinlikle biz sana devlet desteğinden yararlandırmıyoruz. Yönergeye göre kalfalık ve ustalık sınavlarını alıyoruz. Yani devlet desteği bu konuda ödenmiyor.
Peki o zaman, o zaman herhangi bir alanda e, Farklı bir alanda yüksek öğrenime sahip olan birisi ha, olur.
Farklı bir alansa olur.
Ha, anladım.
Farklı bir alansa olur. Farklı bir alansa olur. Ee, bir sonraki madde e, yine aynı şey atıfta bulunuyor aslında. Eğer senin ustalık belgesi alacak veya kalfalık belgesi alacak meslek mezunuysan, ustalık belgesi, iş araştırma belgesi ve dördüncü seviye veya üstü M Y K belgen varsa veya en az yedi yüz elli altı saatlik kurs belgen varsa devlet desteğinden yararlandırılamazsın.
Hı,
Örneğin Fatih Hocam sen e, bilişim mezunusun. Liseden bilişim mezunusun. Tamam mı? Eski sistem diyelim. üç yıllık bilişim mezunusun. Ve şu anda gittin bir bilgisayar firmasının yanında beceri eğitimi yapmak istiyorsun. Ustalık telafi eğitimine kayıt olmak istiyorsun. Sen bilişim mezunu olduğu için ustalık telafi eğitim programına yararlanamazsın. Çünkü senin direkt sınava girme hakkın var. Aynı şekilde kurs belgen varsa da direkt sınava girme hakkın var.
hı,
Ustalık telafi programı kayıtlı olup yarıda bırakanlar varsa diğerleri e, başka bir yerde devam ettiriyorsa yarıda kaldığı süre boyunca devlet desteği alır. Örneğin üç ay başlamış bırakmış, diğer taraftan altı aylık bir eğitime başlayıp da toplamda dokuz aylık bir devlet desteği alamaz.
hı.
Ancak üç ayını alabilir, toplamda altı ay olacak. Başka burada önemli olan, yani direkt vatandaşlara e, bilgi sahibi olması istediğim maddelere bakıyorum. Ha, ön lisans, lisans ve lisansüstü bir programda mezun olanlara devlet katkısı ödenmez. Çünkü ön lisans mezunu olan da aynı şekilde ustalık belgesi haiz bir belgeye sahip demek. Son üç yıl içinde herhangi bir daldan sigortası olan varsa yine aynı şekilde devlet desteği ödenmez. Bu e, firmalara biraz bayağı e, onları ilgilendiriyor. Önceden firmalar kendi işçilerini e, öğrenci gibi kaydettiriyorlardı, eğitim aldırıyorlardı, mesleki eğitim aldırıyorlardı. Artık e, kayıt olsalar bile devlet desteğinden şu anda yararlanamıyorlar. E, başka,
Aslında bu Hasan Hocam, burada aslında bakarsanız e, herhalde bu programın değişmesinde de en büyük sebep bu büyük iş yerlerinin kendi öğrencilerini, kendi çalışanlarını, yani aslına bakarsanız arkadaşlar şöyle bir şey vardı.
evet, evet.
Küçük ölçekte işletmeler güzel bir şekilde yanında çalıştırdıkları kişiyi hem belgelendiriyorlardı usta öğreticilik belgesi varsa hem de devlet desteğiyle katkıda bulunuyorlardı. Fakat büyük işletmeler için bir kısıtlama olmadığı için ben biliyorum burada Tokat ölçeğinde büyük olan bazı firmalar bütün personellerini devlet desteği için yazdırdı. Bu kaynaklar da bu sefer hem çalışıyor kişi hem devlet desteği alıyor. Herhalde devlet de bunun bu durumun sıkıntılarını başladı. Yani büyük ödenekler çıkmaya başlayınca bir engel getirmiş gibi görünüyor.
Yani benim küçük bulunduğum ya üç dört milyonluk bir ödenekten şu an e, ödediğim, bu ay ödediğimiz, yani devletin ödediği sekiz yüz bin liraya kadar düştük.
Evet.
üç dört milyondan. Tabii bu da artık e, hem amaca şu şekilde olması hem amaca uygunluk sağlıyor hem de tasarruf olarak devletin elini biraz daha güçlendiriyor.
Evet.
E, e, burada ekstradan söylemem gereken şeyler varsa da işte bu tabii gelen bu devlet desteği İşkur tarafından finanse edildiği için bu devlet katkısı yapılacak alanlar şurada İ bendinde M E P ve İşkur tarafından belirlenir diyor. Bu maddeye de istinaden otuz Eylül'de bir yazı çıktı. Bir yürürlük, yürürlüğü de bir Ekim'den geçerli olmak üzere. Bu da şu, artık bir Ekim'den sonra kayıt olacak şu alanlar dışında öğrencilere devlet desteği verilmiyor. Örneğin güzellik ve saç bakım hizmetleri, belki medyada da veya internette duymuşsunuzdur. Artık bir Ekim tarihinden itibaren erkek berberi, bayan kuaförü, cilt bakımı, bunlara devlet, yani yeni kayıtlara bir Ekim'den sonra yapılacak yeni kayıtlara devlet desteği ödenmiyor. Şu anda mesela iki Ekim'de kayıt yaptığım bir öğrencim var. Devlet desteği alamıyor.
Hmm.
Diğer yandan burada gözüme çarpan muhasebe yok. Konaklama hizmetleri yok. Ee, uçakla ilgili bir alan vardı hatırladığım kadarıyla. Yani normal bizim otuz üç alana kadar gidiyor. yirmi sekize kesmiş. Yani burada olmayan, burada olmayan meslek alanlarına, meslek alanlarına ödeme yapılmıyor. yirmi iki yaşına kadar. yirmi iki yaşından sonra bunları da yok. yirmi iki yaşından sonra normal vatandaş sigortası olmasın, kurs belgesi olmasın, normal orta, e, ortaokul mezunu olsun, meslek eğitimi yazılabilir, hiç sorun yok ama devlet desteği alamaz yirmi iki yaşını aşmışsa.
Hmm. Bu da meslek edindirmeyi amaçladığı için e, bir onu teşvik için yapılıyor.
Ki evet, evet. Çünkü zaten bizim okula devam zorunluluğumuz var. Yani yaşı kırk olup da benim okula aldığım, sınıfa aldığım öğrencilerim de var. Onlar da devam zorunlu olduğu için okulda eğitimlerini alıyorlar.
Evet.
Bunun yanında yine bu aynı yazının ekinde ustalık telafiden devlet katkısından yararlanacak alanlar. Elektrik, gemi yapımı, makine, metal, mobilya, motor, tesisat. Bunların dışında, bunların dışında yaşı kaç olursa olsun bir Ekim'den sonra kayıt yapılan ustalık telafi alanlarına devlet desteği ödenmiyor. Durum bu. Yani e, bayağı bir kısıtlama getirdi. Hem alan olsun, hem dal olsun, hem yaş olsun, eğitim durumu olsun, kurs belgesi, M Y K, sigorta, Bağkur, bunların tek tek değerlendirilip öyle kayıt yapılması gerekiyor. Şimdi bize vatandaş geliyor. Biz açıkçası doktor gibi ilk önce tahlil istiyoruz. Ondan sonra değerlendirmesini yapıyoruz. Diyoruz ki sen kayıt olabilirsin ancak devlet desteği alamazsın. Eğitim süren şu, şunlar şunlar olacak, bunlar bunlar olacak. Sınava girmen gerekiyor. Biz hepsini burada bir on beş yirmi dakika kendisine bilgi verip öyle kaydını alıyoruz.
Yani en son gelinen devlet desteği noktası bu. Dediğim gibi vatandaş geliyor, biz durumuna bakıyoruz. E-Devleti'nden sigortasına bakıyoruz, kurs belgelerine bakıyoruz. MESEM de bunu sorguluyor. E, şartları önüne sunuyoruz. Kayıt olmak istiyorsa oluyor. Bazıları devlet desteği yok diye kayıt olmak istemiyor.
Evet.
O zaman da e, güle güle deyip uğurluyoruz.
Yani çok teşekkür ediyoruz. Gerçekten mesleki eğitimler için de, çünkü bizim alanlarımıza yeniden atanan, yeni atanan müdür yardımcıları falan oluyor. Bunlar bu alanlarla alakalı bilgi edinmek için bu videolardan çok yararlandıklarını söylüyorlar. Hasan Hocam, bu konuda hakkınız ödenmez. Çok teşekkür ediyorum. Bizi gerçekten bilgilendirdiniz bu alanda.
Sağ rica ederim hocam.
Çok sağ olun.
E, şunu da belirtmek isterim Fatih Hocam. Bir önceki videolarda değişen çok şey oldu. Arkadaşlar bu videoyu takip ederlerse daha iyi olacak onlar için.
Teşekkür ederiz hocam.
Havva Hocam, sizin eklemek istediğiniz bir şey var mı Havva Hocam?
Teşekkür ediyorum ben de.
Ben de teşekkür ediyorum hem Hasan Hocam hem Havva Hocam'a. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.
Görüşmek üzere hocam. Sağ olun.